İnsan başkalarının hayatlarına özenir her zaman. Uzakta olan, ulaşılmaz olan hep kıymetli gelir onlara. Ama birer yakın gözlüğü takıp baksalar, hiç de öyle olmadığını görürler aslında. Ben Asuman. Asuman Korkmaz. Annem milli eğitimde müfettiş. Babam belediye başkanı. Ben içine kapanık bir kız. Hayatım dışlanmakla geçti. İnsanlar burnu havada dediler. Okulda müfettişin kızı, dışarıda belediye başkanı. Herkes temkinli, herkes sahte. Gerçek olamadı kimse. Ben de gerçek olamadım. Annem göreve gider aylarca gelmez. Babam belediyede saatlerce çalışır. Asuman? Asuman yalnız. Asuman'ın arkadaşı yok. Her sabah okula giderken aynı cümle. Sen korkmazların kızısın. Belediye başkanının kızı. Hareketlerine de dikkat et. Arkadaş edindiklerine de. Bu yüzden hiç arkadaşım olmadı benim. Ne okul çıkışı gidilen kafelerde, ne sınıfça yapılan etkinliklerde tek bir şımarıklığım bile olmadı. Tek bir şen kahkaham bile duyulmadı. Ben de bağlamanın tellerinde aradım kendimi, müziğin notalarında. Bulamadığım arkadaşlığı, bulamadığım sevgiyi, bulamadığım anneyi. Kendim olmayı başardığım tek yer bağlamanın teline vurduğum yerdi. Asuman benim adım. Gökyüzü demek. Gökyüzü gibi uzakta, Gökyüzü gibi yalnızdım. Sonra o çıktı karşıma. Gerçek olamayacak kadar samimi, sahte olamayacak kadar içtendi. İnanamadım. İnanmadım. Belki de inanmaktan korktum. Onun da bir gün diğerleri gibi sahte çıkmasından, bir hayal kırıklığı daha yaşamaktan korktum. Bu yüzden aklımı koydum kalbimin önüne.
Ramazan. Oğlum burada mı başladın çalışmaya?
Geçici olarak başkanım, işte bir arkadaşın yerine bakıyorum yani.
Camları silme hizmeti vermiyor musunuz buradan? Depoyu fulleyince camları temizlemiyor musunuz? Herkes kendi işini yapsın. Camları siler misin lütfen? Aklım diyordu ki olmaz. Bir insan bu kadar sevemez. Bu doğruculuk, bu doğallık, bu içtenlik fazlaydı benim hayatıma. İncitirim diye korktum belki. Üzerim diye korktum. Ve üzdüm de. Hem de öyle bir üzdüm ki sanki yalnızlığım katlandı. Sanki gönül dağından taşlar, kayalar koptu. Koptu da gökyüzü o taşların, o kayaların altında kaldı. İnsan keşke kaybetmeden anlasa bir şeylerin değerini. Keşke elinde olanların şımarıklığına düşmese. Ben öyle yaptım. Sahip olduğum kalbin şımarıklığına düştüm. Ama artık öğrendiğim bir şey var. Bu dünyada ne yaparsan yap, gönül kırmayacaksın.